Arkadaşlar selam, yeni bir Brawl Stars kupa kasma videosuyla daha sizlerleyim. Bugün SHELLY ile kupa kasıyoruz. Kasacağımız harita ise Fantastik Uçuşlar. Haritamız böyle. Aksesuar olarak hedef tahtası, birinci eşya olarak aksesuar şarjı, yıldız gücü olarak fişek şoku, eşya olarak ikinci eşya olarak kalkan ve hiper şarjımız da açık. İsterseniz arkadaşlar maçlarımıza geçelim. İstediğiniz karakterleri yoruma yazabilirsiniz. Yoruma yazdığınız karakterleri hem oynuyorum hem de videosunu çekiyorum. Ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. İlk maçımız başladı bakalım. İnşallah kazanacağız. Hemen şuradaki yük alarak başladım. Şurada da yük var gördüğünüz gibi. Hemen ona da gideyim diyecektim. Edgar geldi. Sıkıntı yok, kurtulmayı başardık. Hemen şuradaki iki yükü de alıyorum. Evet, maç üç yükle başladık. Umarım bu maçı kazanabiliriz. Şurada biri var mı? Yokmuş. Şu çalıda biraz saklanalım. Hemen Brock'un yüklerini çalalım. Evet, çok güzel. Evet, Baz'dan kaçmayı başardık. Ne oldu Baz? Demin bizi darlıyordun. Ve öldük. İkinci olduk. İkincilik gayet güzel bu arada. sekiz kupamızı aldık. Hemen ikinci maçımıza da geçelim. Evet. Maçımız başladı, ikinci maçımız. Evet. Hemen yukarıdaki yüke de gidiyorum. Çok güzel. Alalım hemen bunu. Ve ortaya gideceğim. Mortis var aşağıda. Ben biraz şu ortadan, merkezden çekileyim. Ha, burada Leon var. Kilt ultisini doldurmuş. Öl lan. Hayır, öleceğiz biz de. Hayır.
Evet, canımızı doldurduk. Gel bakalım gel. Bu kadar. Orada iyi saklandık. Gerçekten. Hayır, git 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 git. Ben sana git demedim mi? Yalnız biraz da korkmadım değil öleceğiz diye. Neyse. Aldık mı aldık, ben ona bakarım. Mermilerin hepsini bir tuttursa Colt zaten direkt alacak. Ve evet, Mortis aldı onu. Helalsin Mortis. Evet, atlıyoruz biz de. Kit geldi ve gene ikinci olduk. İlk iki maçımızda ikinci olduk. Ve Shelly'miz yedi yüz yirmi üç kupa oldu ve rütbe atladı. otuz yedi rütbe oldu. Evet. Üçüncü maçımıza da başlıyoruz. Bakalım bu maçta kaç kupa alacağız. Şu anlık güzel gidiyoruz. Shelly de bu arada bayağı sevdiğim bir karakter arkadaşlar. Yani çok güçlü bir karakter ama oynaması basit. Yani rahat kupa kasabileceğiniz karakterlerden. Sen hayırdır Mortis, ne yapıyorsun bize? Hayırdır sen Mortis? Çok güzel bir şekilde aldık Mortis'i arkadaşlar. Kafasına göre Shelly'e dalıyor. Mortis de Shelly'e dalınmaz. Ultiyi bir koydu mu bitti. Altta Tomar yedi yüz elli üç vardı. Ve sekizinci oluyoruz. Hemen tekrar onu diyelim. Bakalım bu bölüm kaç kupa kasacağız. Diğer bölümler gayet güzel kupa kasmıştık. Bakalım bu bölüm kaç kupa olacak. Evet, maçımız başladı. Hemen şuradaki yük olarak başladım. Şu Mortis'e bir tane sıkalım diyecektim. Yapamadık. Aha, Colt. Teşekkürler Colt'cum. Ve o Mortis seni yiyecek. Kaçtım şöyle sola doğru.
Ben Colt'tan uzak durayım. Uzak atış bir karakter. Öl! Kilimizi çaldı. Aldık, kaçıyorum. Hayır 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 hayır. Birden önüme çıkınca korktum. Colt bizi feci darladı yalnız. Şurada biri var mı bakayım? Yokmuş. Biraz şu kenarda duralım. Kupa kasmak istiyorsak biraz da saklanmamız gerekiyor. Sürekli ortalarda dolaştığımız için ölüyoruz. Ya ölün artık ya. İlk dörde girdik. Dördüncü olduk arkadaşlar. Poco bizi aldı. Hemen devam edelim. Sanırım bu beşinci maç. Bu video sonuna kadar bir üç dört maç daha oynarız sanırım. Evet, rakiplerimizi gene bulduk ve maçımız da başladı. Oyumuzu ben alabilir miyim? Alamadık. Geç kaldım biraz. Çok güzel. Emze bayağı sıktık ve yükü alamadı. Yüksüz geziyor şu an. Yükü de bizim için kırmış. Sağ olsun. Piper sen bitmedin mi şimdi? Edgar geldi. Altında da ben varım. Ve Edgar yanlış yere zıpladı. Efsane bir oyuncusun Edgar. Biraz saklanalım. Edgar Edgar aldı. Ve hala altı kişiyiz. Alan daralıyor ve çok az kişi öldü daha. Ölümüne oynuyorlar yani.
Aa, kendisi burada. Edgar neden bana? Neden Leon'a değil de bana? Sanırım kendine tehlikeli olarak bizi gördü. Çünkü diğerleri Edgar'a karşı pek bir şey yapamazlardı. Ama biz bayağı tehlikeli yaratırdık Edgar'a gerçekten. Evet, maçımız başlıyor. Hemen şöyle atladım. Şuradaki iki, iki yüke gideceğim. Konuşamadım. Evet. Bu arada arkadaşlar shorts videoları atayım mı, yoruma yazın. İleride belki canlı yayınlar da açarız. Ama şu anlık öyle bir planım yok. Kit bize gelecek diye korktum gerçekten bu arada. Şuradaki yükü alsam mı diye düşünüyorum. Aa, Kit hazırda bekliyor. Ben şuraya geçeyim de oraya atlasın. Biz de buradan öldürelim. Ki öyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Bu kupalarda öyle amatörlükler olmaz. Sadece iki kişi öldü gördüğünüz gibi. Ben şu an burada saklanıyorum. Sıkıntı yok ama. İlk üçe veya dörde girelim yeter bizim için. Amacımız kupa kasmak. Yani öyle full birinciliği oynamıyoruz. Ve Kit birilerini almaya devam ediyor. Kit birini daha aldı. Büyük bir ihtimal onunla hesaplaşmaya karacağız ama bilmiyorum. Şurada saklanmaya devam edelim. Çünkü ortalık biraz karışık gibi. Sıkıntı karakterler var. Aha Bibi. Ve üç kişi kaldık. Atladım şöyle. Zaten alan da geliyordu artık. Kitle hesaplaşmaya kaldık. Tahmin etmiştim zaten. Milleti tokatlıyordu adam. Adam. Sen, sen niye oraya geçtin? Git, hayır. Arkadaşlar beş yüz elli altı canı kalmıştı. Az kalsın alıyorduk var ya. Hemen tekrar ne diyelim. Bu arada kaç maç oldu saymadım. Sanırım altı veya yedinci maçımız bu. sekiz de olabilir. Saymadım gerçekten. Maçlar zor geçiyor ya. Diğer karakterlerde bu kadar zorlanmamıştık. Onlar zaten bu kadar yüksek değildi. En yüksek altı yüzdü onlarda.
O da Cordelius'tu. Onu da videoda yapmıştık zaten. Normalde beş yüz altmış falandı Cordelius'um. Ve videoda altı yüz kupa yaptık. Bu kupa kasma videoları gerçekten bayağı işimize yarıyor ya. Gayet güzel kupa kasıyoruz. yirmi dört bin kupa oldum bu arada. Hedefim şu an yirmi beş bin, sonra da otuz bin. Bakalım şu bir ayda otuz bin olabilecek miyim? Belki olamaya da bilirim, bilmiyorum. Ve bir yükle geziyoruz. Mis gibi bir yükümüz var işte, daha ne isteriz. Ucundan bir tane vurduk Mortis'e. Ve Mortis Rico'ya öldü. Yukarıda Rico var. Evet, ultimizi doldurduk. Şöyle korkutalım. Atlarsa başına geleceği bilsin. Kaçmayı tercih etti ve ben şurada bekleyeceğim. İkinci olduk bu arada, çok güzel. Hemen son maçımıza geçelim. Bu da son maçımız olsun artık. Ve sonra da videoyu kapatalım. Evet, maçımız başladı. Hemen üstteki iki tane yüke gideceğim. Ve bunları alacağım. Arkadaşlar ben atladım. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Gale iyi, iyi oynuyor bu arada. Hele şükür bir tane yük alabildik. Onu da aldık, tamam. Sıkıntı değil. Gayet güzel gidiyoruz. Kenji al alması lazım. İnşallah alır yani. İlk üçe girelim. Ve beleş yük gördüm iki tane. Çok güzel. Umarım burada biri saklanmıyordur. Öl. Çok güzel. İlk üçe girdik. Maçımız gayet güzel devam ediyor.
Bu arada adam iyi yani direndi. Ve Kenji de son noktayı koydu. Bakalım kaç kupa kastık. Ve elli bir kupa kasmışız. Çok güzel. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Gayet güzel bir bölümdü yine. İstediğiniz karakterleriniz varsa yorum yazabilirsiniz dediğim gibi. Kanala abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.